Biz tabii bu anlaşma, hani İngiltere Başbakanı Starmer işte dün Türkiye geldi.
Evet.
Bir anda anlaşma imzalanınca kamuoyu dedi ki ya ne oldu kardeş, bayram değil seyran değil, bir anda geldi bu adam, biz bir anda uçak aldık falan diye.
Hımm. Hı hı. <clears throat>
Fakat ben biraz araştırma da yaptım yayına girmeden önce.
<chuckles>
Arkadaşlar altı Temmuz iki bin yirmi beşte Financial Times bu konuya ilişkin çok geniş bir haber yapıyor. Ve diyor ki bakın, Birleşik Krallık'ta uçak üretim hattı neredeyse durmuş durumda. Bu teknoloji kaybı iş gücü erozyonu demek. Dolayısıyla Birleşik Krallık yani İngiltere bu yönde çalışmalarını hani çok arttırıyor. Yani bir, bir şekilde pazarlamaya çıkmış vaziyette ve diyor bu anlaşmanın olabileceği mesela Temmuz'da Katar, Suudi Arabistan ve Türkiye'yi kapsadığı ve oradaki motivasyon da şu: İngiltere en azından iki bin kırka kadar hava savunma, e, sanayinin omurgası olma iddiasında diyor şimdi iki bin kırka kadar. Hani bizde de mesela Namık'tan şöyle bir paylaşım yapmış. Demiş ki, biliyorsunuz kendisi C H P, e, Genel Başkan Yardımcısı aynı zamanda.
Hı. Hı hı.
Demiş ki hepsi hepsi yirmi dört uçak için kopartılan gürültüye bakın. Sanki İngiltere ekonomisini bu yirmi dört fighter uçak kurtaracak. Biz yüz küsür adet hakiki beşinci nesil F otuz beş satın almak için ortak imalat ve teknolojik işbirliği offset anlaşması kapsamında F otuz beş imalatı için hem gövde ve mo-, motor parçalarını imal ederek he-, her yıl milyarlarca dolara ulaşan kazanç elde ediyorduk. S dört yüz almak suretiyle bunu bir hamlede sonlandıran tek adam rejimi yüzünden hava savunmamız yıllardır ciddi bir zafiyet içerisinde. yirmi Eurofighter'ın İngiltere'ye bu kadar ekonomik yararı varsa kim bilir ne büyük kar marjıyla çalışıyorlardır. Demek ki yüz adet Eurofighter siparişi versek bize Hyde Park'ı hediye edeceklerdi gibi bir, e, paylaşım yapmış. Şimdi
Diyor ki S dört yüz aldığımız için biz F otuz beşten çıktık. Öyle diyor değil mi?
evet.
F otuz beşten çıkartıldık değil mi? Tamam, peki. O zaman
Ama biraz da şöyle bir tablo yok mu? Hani S dört yüzler bize Temmuz iki bin on dokuzda teslim ediliyor. Siyaseten aslında Türkiye sanki Avrupa'ya ve biraz da NATO'ya böyle bir saç atıyor.
Hı hı.
<chuckles> Daha bağımsız bir yaklaşımım diye. Yani ilk bağımsız hareketi gibi algılanıyor. Ha, sen misin bağımsız? Hadi bakalım o zaman biz biraz sana NATO'dan da şey sırtımızı dönelim. İşte F otuz beşleri de o zaman keseriz. Katsa yaptırımlarını da yapsın. Hepsi de aynı dönem yaşanmadı mı?